Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz. Yar saçların. Ee, my my woman friends'ler. I am and you, uh, I am and you, uh, uh, world, good, beautiful world, uh, world. Uh, getiremedim. Uh, you speak English little little. Uh, devamını sonra getireceğiz. Dere, dere, yar saçlarım lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar be... Babam, ay aslan lan, kurban olayım ben sana baba. My father, my uncle, my father and my eh, sister eh, boys friends. Artı I am. Dere.